Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey açacağız ama yine dışarıdan geldiğim için ve size video yetiştirmem gerektiği için hemen açmak istiyorum. O yüzden yorgunum. Bakın öyle şeyler aldım ki videoyu sakın bak diye geçmeyin. Çok güzel şeyler bakın. Ama bakın gördünüz mü? Teker teker size göstereceğim. Öncelikle bir tane labubu aldım. Büyü ablam dedi ki ben sana doğum gününde hediye alacaktım zaten. O yüzden dedi ki hem Stitch alacaktım dedi sana doğum gününde. O yüzden bir tane bundan böyle renkler çıkıyor. Pembesini çok istiyorum. Daha sonra iki tane Sonny Angels aldım. Sonny Angels telefonun arkasına yapıştıran şeyler şöyle. Bir tane de Sephora'dan şöyle bir dudak nemlendiricisi. Bunu açmam büyük ihtimalle. Bunların ikisinden bir tanesini açacağım. Bir tanesini takipçime göndermek istiyorum. Ben başkaları gibi değilim. Gamze Kartal olsun, Feride olsun, Ahmetcan Dündar falan olsun. Zaten Ahmetcan Dündar vermiyor ama ben açıldı kusura bakmayın. Ben size göndereceğim. Ben artık gönderme yolunu bulduğum için bir tanesini göndermek istiyorum. Bunu göndermek istiyorum çünkü bu yeni çıktı ve daha güzel. Bu eski, o yüzden buna kendime alacağım. Yani açacağım. O zaman hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım. Takipçime gidecek. O zaman burada kalsın. Şimdi Labubu'yu açmak istiyorum öncelikle. Şöyle bir şey var. Aa, heyecanlandım, yırtacağım ya, uğraşamam. Patlatmak istiyorum. Labubu'yu da patlat. Ay çok güzel. Ay Allah'tan kartım artı yok. Bakın bakacaktım ama yok. Hazır mısınız? Ha, heyecanlandım. Önce siz görün. <laughs> Çok tatlı. Bakın arkadaşlar, ben Labubu'dan nefret ederim. Hatta bir tane videom var Labubu ile alakalı. Ama gerçekten çok tatlı. Bakın yiyeceğim. Ama ben pembe istedim ya. Bir dakika. <gasps> Ben Stitch çıkartmışım. Bakın mavi yok. Bu var ama bu açık mavi. İlk Labubu aldım ve Stitch çıkarttım. İnanmıyorum. Stitch bu. Aa, şimdi Labubu'yu açalım. Değil, sona ineceğiz. Hemen buradan yırtalım. Bunlardan istediklerim de var. Ben bundan şunun çok çıkmasını istiyorum. Gizemli de var. Hadi o zaman bunu patlatalım. Ya patlattık. Şöyle buradan açalım. Bir kartı var ama bu zaten gösterme kartı, yani şey değil. Açalım, hazır mısınız? İnşallah pembe istediğim çıkar. Şöyle. Ay poposu var bunun. Ya bu ne ya? Ay. Şöyle kafasını da taktık. Telefonumu burasını yapıştırırım artık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.